Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün şu gül çeliklerini dikeceğim. Şöyle bayağı bir suya koydum. Cuma günü sardunya videosunda söylemiştim. Ormanda buldum, kestim, suya koydum diye. Hatta suda da köklendirebilirsiniz ama suda ben çürüttüğüm için direkt dikeceğim. Şöyle bir çeliğim var. Bunu zaten büyük bir saksıya dikip üstünü örteceğim. Bu buraya sığmaz. Şöyle. Suya koyduktan sonra bu filizleri patlamaya başladı. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Hepsini tek tek çıkaracağım. Hepsini de şu yoğurt kaplarına dikeceğim. Zaten ben bunları ayarlamıştım. Çoğaltımı tam zamanı çoğaltımı. Şöyle şöyle çevireyim nasıl kestiğimi. Yamuk bir şekilde kestim bunu. Bayağı bir uzun bir çelik olmuş. İnşallah hepsi tutar. Yazın burası gül yeri olur. Şöyle diktik. Ormana atmışlar. Ben de onları hallettim. Kestim böyle çeliklerinden. İnşallah hiç fire vermeden büyütürüm. Büyür yani en doğrusu. Üstünde çünkü poşet örteceğim. Şöyle iki üç göz toprağın altında kalacak şekilde örtmem gerekiyor ki şey yapmasın. Şöyle bakın. Sapan gibi. dört çelik dört çelik dikeceğim ben buraya. Şunu da getireyim. Elinize dikkat edin. Ben elimi anasını ağlattım. E diyorum ya, bahçelerde çok güzel oluyor. Saksılarda bu uzun boylu boylu güllerden. Bayağı uzuyor. bir iki metreyi buluyor şey yapması, büyümesi. Yazın daha da çabuk büyüyecek bu güller. İnşallah bahçem olur. Bahçeme dikerim bunları. Saksıda da oluyor yani, o boylu büyük saksıları dikerseniz oluyor yani. Olmuyor değil. Şunu da bir bayağı büyük bırakmışım. Bakın filizlerine suda verdi bunları. Suda büyüdüler. Yapraklarında çok küçüktü. Suyun içinde de büyüyorlar. Şimdi renklerini bilmiyorum. <laughs> İnşallah renkli renklidir.
O büyüğü de bir başka saksıya dikeceğim. Şu çok kalın. Üstüne de naylon örteceğim. Bayağı bir filiz, yaprak, dallar, mallar verecek şöyle kalın. Onu ben şöyle suyun içine koyayım. Onu ben büyük bir şeyin yanına diker, üstüne torba eklerim. Ben hemen evet, şu büyüğü de şuraya diktim. Şöyle sığmaz dedim ama sığdı. Şimdi azar azar su dökeceğim. Topraklar zaten nemli. Şöyle çöp poşeti. Siz istiyorsanız normal market poşeti de örtebilirsiniz de şu anda elimde bu var. Poşet bulamadım. Bakımını anlatmıştım. Zaten bir önceki videomda bir bakım anlatmıştım güllerle ilgili. Hani geçen sene mi? Öyle bir şey olması lazım. Gül çelikleme. Şimdi tam zamanını çelikleyebilirsiniz. Yazında balkonunuzda, bahçenizde çiçekler açsın. Sadece dikerken ve de budarken dikkat edin ellerinize. Şöyle bir tanesini örttüm. Şöyle ikincisini de örtelim. Buna da üç çelik, dört çelik diktim. Ona beş çelik diktim galiba. Fazla da yok da elimde. File verebilirsiniz. Bozulabilir. Dibinden bakar sarar, şey, simsiyah olur. Evet. Bu kadar. Hiç açmayacağız üstünü. Burada bu nemle birlikte hem dal atacak hem filizlenecekler. Şöyle. Şöyle diyelim. Ben daha sonra onları düzelteceğim. Şöyle po- po- poşetledik. Bu bir sera yöntemi aslında. Bu şekilde tohumlarınızı çimlendirebilirsiniz. Daha çok kolay çimleniyorlar. İşte maydanoz, tere, dereotu bilen çimlendirebilirsiniz böyle. Ya da çelikler diktiğiniz gül çeliği olabilir, başka çelikler olabilir. Böyle köklendirebilirsiniz. Hem size göstermek istedim. Budamasını gösteremedim. Budamasını unuttum videoyu çekip şey yapayım diye. Bu şekilde burada tutacaklar, burada büyüyecekler. İnşallah tuttuğu zaman, yapraklandığı, köklendiği zaman onun da videosunu çekeceğim. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir daha göstereyim.
yedi gün demine suda beklettik. Siz de öyle yapın. Suda bekletin yedi gün, sekiz gün. Yani bu kadar. Hoşça kalın.